Laser Clouse'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdican. Bu minecraft Survival Games oyunu Pan yetmiş iki evindeyim. Ee, M F C serverındayım ve Solo S G'deyim. Benim buradaki düzenim, e, e, rotam şöyle gitmek ama büyük ihtimalle bu adam gidecek döndüğü yere bakılırsa. E, o adamdan önce gidemeyeceğim için ben şuradaki chest'i aldıktan sonra oraya gideceğim. E, inşallah güzel bir oyun, hacks'iz bir oyun olur. Saat şu an geç saatler. E, fazla hack çıkacağını sanmıyorum. Zaten genellikle Türkler hack oluyor. Şimdi ortalığın anasını sikeceğim. Şimdi o itemleri bana vermen lazım. Tamam. Ee, şimdi şöyle gidelim. Eğer o da da oradakileri alıyorsa. Bırak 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 bırak. Güzel. Ee, dağıttık abi. Kılıç çıkması da muhteşem bir şey. Ee, şunları bir şöyle bir iki üç yapıp şu adama gitmeyeceğim. Double chest alıp öbürkü double chest'e gideceğim. Bundan genellikle fazla item çıkmıyor ama yani fazla iyi bir item çıkmıyor. Ee, dediğim gibi. Tamam, gidelim diyecektim. Şunları şuraya bir alalım. Direkt şöyle gidelim. Şuradaki double chest'e gidelim. Hatta double chest'e gitmeden önce ee, bir dakika, şu klavye ha. Şuradaki ne dedim? Şu ortada güzel şey çıkıyor. Ee, en azından demir bir tane eşya çıkıyor ama ilk önce şuna bakmak istiyorum. Kafalığımız yoktu. Laftan bir yani, tamam. Çıkmadı ama yine de iyi. Ee, az şunu şöyle yapabiliriz. Şöyle daha iyi olur. Aynen. Ee, hemen şöyle gidelim şu double chest'e. Benim bu yetmiş ikideki rotam böyle. A- adam geliyor. Ee, hadi hadi hadi. Aha kestim. Vallahi kestim. Güzel abi. Ee, öbürkünü de yedim. Ee, şunları at. Ee, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç. Şu double chest'i aç bakalım. Demirler, demirler. Güzel abi. Şu an idare ederiz başlangıç için. Ee, bir elmasımız da var. Ortaya gidip hemen kılıç yapmak istiyorum ben.
Ben alamayacağım diye korktum aslında. Ee, dört kişi kalmışız. Durumumuza bakılacak olursa yani güzeliz, yani çok güzeliz, çok yakışıklıyız. Yani idare eden durumumuz. Buradan da ok aldık mı? Tamamdır. Ee, arkadaşlar videolarımın kalitesinden bahsetmek olursa, bahsetmek gerekirse arkadaşlar, e, videolarımın kalitesi düşük. Bunu ben de biliyorum. Ee, yani düşük olacağını biliyorum. yedi yüz yirmi p aslında ama şöyle düşük olacak. Yani takılmalar falan. Bir dakika, şöyle yaptık mı? Tamam, gelen giden yok. Şunu da yiyelim. Bir kişi daha öldüğünde deathmatch başlayacak. Ben üç kişi zaten deathmatch olarak sayıyorum. Yani şu an ölsem bile atacağım, ee, videoyu. Zaten saat de hafif geç oldu. Bir buçuk saat. Bunu açmışlar abi. Ee, şöyle. Tamamdır ya. Bir balık bulsaydık en azından iyi olabilirdi ama. Neyse. Şurada, şuraya gidelim. Burada güzel. Yani buradan çıkması e, olasılığı daha yüksek. Bizim ismimiz şu Ijonamar biziz. Az önce gördüm. Şurada da adam var. Üstümde de adam var. Ortaya. Abi. Tamam. Oy. Oy, hack'e bak, hack'e, hack'e, hack'e. Hack'e bak, hack'e, hack'e, hack'e. Hack'e, hack abi, hack. Hack. Nice hack. Hack. Kanalımızın ilk videosunda böyle bir hack'le karşılaşmak zaten. Senin ismin ne? Diyecektim, adam bu görünmüyor ama. Yani abi hack yapmayın diyorum ya. Yani hack, yani hack kullanmayın. Şimdi neyine yardı ben anlamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. İlk kanalımın ilk videosu, inşallah beğenirsiniz. Ee, yani görüşürüz. Bay bay.